Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak Burcu'nun niyetine 11-18 Ağustos arası açılım yapacağım. Sevgili Oğlaklar, yükselen burcu ve ay burcu Oğlak olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar, özel açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti vermekteyim. Yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Biyoenerjist olarak hizmet vermekteyim. Neye ihtiyaç duyuyorsanız telefon numaramı kaydedebilir. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. 37 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki arkadaşlar, her sabah biliyorsunuz YouTube kanalım Falımda Ne Var'da izleyenin, beğenenin, takip edenin niyetine açılımlar yapıyorum. Onları da kaçırmayın. Şimdi geçmişe takılı kalmaktan bahsediyor sevgili oğlaklar. Bir şeylere kırgın olmak, dargın olmak, üzüntüyü, acıyı iliklerinize kadar hissetmek gibi gibi diyebiliriz. Böyle bir durum yaşıyorsanız eğer merak etmeyin ki bunun bir sonu, bir sonucu olacaktır. Belki bir şeylere elveda diyerek şöyle elinizi sallayarak gidebilirsiniz. Bir ortam değişikliği sizin için iyi olacaktır. Dileklerin kabulü gibi diyelim biz buna ve gittiğiniz yer size uğur getirecek, şans getirecek. Belki bir iş kuracaksınız. Belki işinizle alakalı önemli gelişmeler olacak. Önemli olan insanın içinde radikal, marjinal değişiklikler yapması. Kendi devriminizi kendiniz yapacaksınız adeta. Onu gösteriyor bize. Ben bir yola gidiyorum. Dostlarımı yanıma alarak gitmek istiyorum. Bana acı verenler mümkünse etrafımda dolaşmasın diyebilirsiniz. Ve burada çok fazla eleştiriye maruz kalmak, hayatınız belki birileri tarafından yorumlanıyor, yorum katılıyor olabilir. Buna üzülebilir, irite olabilirsiniz. Fakat ne yapacağız şimdi biz bu üzüntülerin içinde gark olmamızın bir anlamı yok. Burada kule çıkmış arkadaşlar. Zirveye ulaşmaksa eğer yaşam size bunu gösterecek inşallah. Kaderimle hep birileri oynadı. Ben iyileşmek istiyorum. Kendimi de iyileştirebilecek kapasitem var zaten diyorsanız eğer merak etmeyin. Bu dönem kader çarkı elinize geçecektir. Birileri hakkında önemli bir şeyler duyabilirsiniz. Birilerinin hayatıyla alakalı ki oğlaklar çok meraklıdır. En meraklı burç oğlaktır zaten.
Burada birileriyle alakalı bir şeyler duyabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Tam bitti derken gökyüzünden bir çiçeğin uzanması sizin ümitlerinizi yeşertebilir. Duaların kabulü gibi diyelim. Rabbim güzellikler yaşatsın sevgili oğlaklar. Ve burada uykusuz geceler yaşıyorum, huzursuz, bacak sendromu, huzursuz, kafam, beynim, başım ağrıyor. Bu gibi durumlar düşünüyorsanız, böyle bir hassas bir dönemden geçiyorsanız merak etmeyin. İçinizde güzel şeyleri büyütün, güzel şeyler düşünün. Negatif düşüncelerin fazla hakim olduğu bir dönemden geçiş yapıyorsunuz. Dikkatli olun bakalım. Ve burada inançlarıma daha çok bağlandım, dualara daha çok bağlandım, maneviyatıma daha düşkün oldum der gibisiniz sevgili oğlaklar. Böyle bir dönem size ancak şöyle bir sabah güneşinin doğması gibi diyelim. İnşallah sabah güneşi üzerinize doğsun. Ve burada bir ay çıkmış, ayın çıkmış olması, bir tarafta ay, bir tarafta güneş. Bu da hem sevgi istiyorum hem kendime olan güvenimi yenilemek istiyorum der gibi. Ve burada birilerinin sizden ağzınızdan çıkacak cevabın çok önemli olduğunu, sizden bir cevap beklediklerini de gösteriyor bize. Ve burada diyorsunuz ki ben level atlamak istiyorum. Atlar mıyım? Kalite ve konfor artar mı hayatımda? Güzel, ince düşünceli, naif düşünceli bir insansınız. Yaşamınızda o olgunluğu tamamlamaksa eğer bir olgunlaşma dönemini tamamlayacaksınız. Kendinizi iyileştireceksiniz. Yara mı aldınız? O yara kabuk bağlayacak böyle bir dönemden geçiyorsunuz. Hatta yarın dilek kapılarının açıldığı Sirius yıldızının da böyle bir parlaklığını, varlığını gösterdiği bir gün. Özellikle dileklerinizde dileğin yarın çok önemli. Ve burada değnek şövalyesi çıkmış arkadaşlar. Birileriyle böyle çata çat pata pat sözlü sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Sözlü laflar söyleyip birbirinizi mi kırıyorsunuz, incitiyorsunuz ama burada kendinizi bir koruma altına da alıyorsunuz. Ben suya sabuna dokunmam, o dilimle döverim, söyleyeceğimi söylerim der gibi. Bunu gösteriyor bize aslında kartımız. İnşallah niçin mücadele ediyorsanız, neye niyetlenerek izliyorsanız beni, bu anlamda şahlanırsınız. Yani bu kadar atın arka arkaya çıkması, muradınıza erersiniz niyetiyle söylüyorum. Ve burada kendimi koruma altına aldım. Evinizin etrafını bir çitle, bir tel örgüyle şöyle bir kaplıyor gibisiniz. İşte bu bir koruma altına almaktır.
Özel yaşamıma kimse müdahale edemez, müdahil olamaz der gibi. Ve burada böyle bir şövalye gibi kamuflajları giymiş, kurşun asker gibisiniz. Kendinizi ve ailenizi korumayı istiyorsunuz. Rabbim herkese bunu göstersin tabii ki. Ben yara aldım diyorsunuz. Bir şeyler beni öyle üzdü ki kırgınlıklar, dargınlıklar, kendimi böyle yere düşmüş, yara almış, psikolojik olarak acı içinde kıvranır durumdayım. Diyor ki kartımız, merak etmeyin. Bu son karanlıkları yaşadığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Siz gücünüzü toparlayabilecek kadar kabiliyetlisiniz. Tereddüt ediyorsanız güven konusunda bunu geçiştirmeyin. Kökenine inin. İçinizi kemiren şeyleri zamana bırakmak lazım. Eğer devamlı şüphe içinde olursanız doğru insanlarla da birleşemezsiniz. Şimdi herkes de yanlış bir insan değildir. Yani tukaka falan demiyoruz biz herkes için. Herkes aynı değildir. Bunu söylemek isterim. Ve burada memnuniyetten bahsediyor. Bir şeylerden memnun kalmak, mutlu olmak, o hazza ulaşmak, bunu yaşayacaksınız. Neden? Çünkü hedeflerinize ulaşacaksınız. Çabalarınız meyvesini verir. Mutlu olduğunuzda da mutlu etmeyi bilen bir insansınız. Yardım etmeyi, sadaka vermeyi, muhtaçlara yardım etmeyi seven bir yapınız var. Yaradan'a teşekkür etmeniz gereken bazı olaylar yaşayacaksınız. Her şeyi bilemezsiniz, bilmek zorunda da değilsiniz zaten. Detaylarda ve sırlarda boğulup durmayın. Ağzınız sıkı, ketum bir yapınız var sevgili oğlaklar. Karşınızdakine sürekli güvenilmezmiş gibi eleştirel sözler ya da tavır ve davranışlar yapmayın. Çünkü Yaradan'dan sadece sizin için faydalı olanları öğrenmeyi isteyin. O beyninizi yormayın, detaylarda boğulmayın. Hak ve hukukun, adaletin işlediği bir dünya istiyorum der gibisiniz. Şimdi sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle giden bir ilişki, bir aile yaşamı, çevremizle olan dostluğumuz, birlikte bir şeyleri ortaya koymak adına birlik ve beraberliğin olacağı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Sandığınızdan çok fazla çekici, çok fazla sevilen sayılan bir yapınız var. Bu da Allah herkese nasip etmez güzel bir duygudur herhalde, değil mi? Ve burada itibar ve yükseliş kartımız çıktı. Neyi hafife alırsanız onunla sınanırsınız. Kibre kapılmayın ve bu hayatta neyle meşgul olursanız olun en iyisini yapmaya niyet edin.
Sizin küçük gördüğünüz iş ya da görevin dosdoğru yapıldığında ruhunuzu yükselteceğini bilmelisiniz, iyileşeceksiniz, iyileşeceksiniz. Tam böyle bir şeylerden vazgeçmek istiyorum derken böyle bir ilerleme yaşayacaksınız. İstediğinizden vazgeçmeyin. İstediğiniz eğitim, istediğiniz yaşam kalitesi, istediğiniz olaylar, ne derseniz deyin buna. İşlerinizi yaparken de kendinizi ihmal etmeyin. Önemli olan bu aslında. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin sevgili Oğlak, hazırlıklı ol bakalım. Evlilik haberleri alabilirsin ya da bekarsın, pat diye bir evlilik kararı alabilirsiniz. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da ötedir biliyorsunuz. Farklılıklara saygı göstererek birlikte ayrı yolda yürüyebilmektir. Aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam bir bütün hissetmek için önce kendi içinizde tam bir bütün olmalısınız. Bazen kararlarınızı şimdi beyaz dediğinize yarın siyah diyebiliyorsunuz. Bu da tabii ki içinizde bir kargaşa, kriz oluşturuyor. Ve burada egosu tavan yapmış insanlarla muhatap kalabilirsiniz. Siz istediğiniz insanı hayatına alır, istemediğinizi de ekarte edersiniz, sollarsınız siz. Merak etmeyin, öyle de bir hızlı kararlarınız vardır. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeyi sağlayabilirsiniz bu ara. Ve burada diyor ki bazı insanlar doğuştan çekicidir. Sizin de böyle bir enerjiniz var. Gittiğiniz yerde Allah muhafaza nazara uğramayın. Ve bu enerjiyi kötüye kullanmayın. Gayret edin, kendinizi iyileştirmek adına kullanın. Aldanmadığınızdan emin olun. Birileri tarafından aldatılmak, kandırılmak, dolandırılmak, hakkınıza tecavüz edilmesi, bu da insanı gerer tabii ki. Dikkatli olun hayatınıza giren çıkan insanlara. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat edin. Yanında kendinizi kötü hissettiğiniz insanlardan uzaklaşın bakalım. Sizi kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verecektir. Dedikodulara dikkat edin. Dedikoduyu eden etsin, boş verin. Siz hayatınıza bakın. Çünkü siz meraklı, bilgili oğlaklarsınız. Birlik ve bütünlük içinde yapılması gereken bazı şeyler olabilir. Kendinizle veya sevdiğinizle ya da sevdiklerinizle bir barışma zamanı, dağılma dönemi bitti. Paramparça hissettiğiniz zamanlar bitti. Bir toparlanma dönemine geçiş yapıyorsunuz. Bütün hissetmek, için tam güzel bir zaman. Barışmalar, kutlamalar, dostluklarla yalnızlık hissinden kurtulmanız, her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak mutluluğu bulacaksınız diye söylemek istiyorum. Hayatı kutlamak lazım aslında. Nefes alıyorsak, gören bir gözümüz varsa, konuşan bir dilimiz varsa Rabbime şükürler olsun. Sağlıklı olmak bir hediyedir zaten. Sağlığınıza bu ara dikkat edin. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Enerjinizi size iyi gelecek insanları bulmalısınız. Enerjinizi düzeltecek insanları bulmalısınız. Dostluğa çok önem veren oğlaklar, dostlarıyla birlikte özgüveniniz artacak, yaşam enerjiniz yükselecek. Sizi seven insanları ihmal etmeyin. Sosyalleşin bakalım biraz. Belki Eylül ayında tabii ki açılan kurslar oluyor. Belediyelerin, halk eğitimlerin çok güzel kursları oluyor. Bir kurslara gitmeyi deneyin. Kendinizi vakit geçirecek bir şeyler bulun bakalım. Şimdi haksızlığa uğradığınız konularda adalet yerini bulacak. Belki siz de bir haksızlığa, nasıl diyeyim, adaletsizliğe imza attınız. Böyle bir şey de yapmış olabilirsiniz. Bir düşünün bakalım. Belki de siz de böyle hatalar yaptınız. O yüzden mutluluğu kaçırmayın. Mutluluk önünüzden geçiyor. Yakaladınız, yakaladınız arkadaşlar. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü olmak gerekir. İç huzurunuzu koruyacağınız önemli bir dönemeçtesiniz. Yaşam amacınıza yoğunlaşacaksınız. Hayaller ve hedefler olmalı, projeler olmalı. Ben şu eğitimi alacağım, ben bu bölümü seçeceğim, kendimi daha iyi ifade edebileceğim ya da ben şu işi açacağım gibi gibi misal veriyorum. Kararlar alınmalı, bir şeyler yapılmalı. Karşınıza çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değildir. Tesadüf diye bir şey yoktur. Yaşamınızı derinlemesine inceleyin ve neden burada olduğunuzu bir sorgulayın bakalım. Ben inanıyorum ki yaşam amacına yoğunlaşınca telepatik bağlar kurabilirsiniz. Rüyalarınız çıkabilir, sezgileriniz güçlenebilir. Ama sadece çok fazla kalabalıklar içine girip kendinizi yormayın. Egosu tavan yapmış insanlardan uzak durun. Yolculuklar yapabilirsiniz bu ara. Kendinizi kitaplara verebilirsiniz. Ve dediğim gibi kurslara yazılabilirsiniz. Merak ettiklerinizi böylece kazanabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Barış ve kavuşmaların olduğu, mutluluğa gark olduğunuz bir dönemdesiniz. Haydi bakalım hakkınızda hayrınıza olan olsun Şöyle bir de pozitif kartımız ne diyecek? İnanç yoluyla özgürlükten bahsediyor kartımız aslında. Düşüncemi sakinleştiriyorum ve korkularımın üzerine gidiyorum. Şüphelerimi Rabbime emanet ederek kendimi tüm şüphelerden kurtarıyorum. Onun iradesine güveniyorum ve özgürlüğümü buluyorum. Özgürlük en güzel şeydir arkadaşlar. Tadına doyum olmaz. Önemli olan kendi özgürlüğünüzü elinize almaktır. Ama onun için önce özgürlüğünüzü elinize almanız lazım ki özgürlüğünüzü elinize alabilirsiniz. Rabbim güzel günler yaşatsın, güzellikler getirsin. Hayatta her şey görüyoruz, yaşıyoruz, acısıyla, tatlısıyla, sevabıyla, günahıyla her şey yaşanıyor arkadaşlar. Önemli olan Rabbim önce sağlık, sonra varlık versin. Her şeye çare var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.